kurtuluşunun 102. yıl dönümü. Eee bu etkinlikleri daha halkın katılımıyla, eee daha genel olarak özellikle kutlamak istedik Osman Gazi Belediyesi olarak. Bunun en temel sebebi gidip giden milli değerlerimizin tekrar hatırlatılması ve halkımızla beraber, halkla beraber halkın yanında bir iş birliği içerisinde tekrar gündeme getirilmesiyle. Tabii sene 8 Temmuz 1920 Yunan e, işgali Bursa'ya geliyor. Bursa'nın işgali İzmir'in işgalinden daha büyük infial uyandırıyor. Neden? Çünkü Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk başkenti, kurucusu Osman Bey ve Orhan Beylerin türbesi e, Yunan çizmeleri altında işgal edilmiş durumda ve Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsüne pürşidi kara ismi verilen siyah örtü seviliyor. Bu Türk milletine eee çok büyük eee ağırlık veren çok zor gelen bir durum. Yunan Kralı'nın oğlu Osman Gazi Türbesi'ne e, geliyor ve Türbe Osman Gazi'nin sanıkasını tepkileyerek Osman halk halk torunları ne bir görüyor. Ve bugün eee Osmanlı Hanedanı'nın eee kabinlerinin bulunduğu Muradiye Medresesi Osman Gazi, Orhan Gazi türbeleri yer ümit ediliyor Yunanlılar tarafından. Bu e, mezarlıklar, kabirler Cumhuriyet döneminin bütün sıkıntıların içerisinde tekrar yeniden ağa edilmiştir arkadaşlar. Tabii biz bu kolay gelmedik. Ben de işler görmüş toprakların torunları olarak Selanik'ten göçen bir ailenin e, ahvalıyım. E, çok yoğun duygular içindeyim bugün e, umut ediyorum etkinliklerimizden hem keyif alırsınız hem de gelecek günler bu etkinliği daha kalabalık, daha coşkulu, daha mutlu e, kutlarız.